Ve ayrıca vardı ama ürettiklerimizin ihracatını da engelleyebilir mi? Yani ihracatımıza da olumsuz etkisi olur mu bunun?
Şimdi Mümin Bey, içeride öyle hani e, ahım şahım Amerikan patentiyle ürettiğimiz bizi zorlayacak bir şey yok. Sadece e, Amerikan ortaklığı bir şirketimizin üretimleri var ki Amerika tarafı da bu üretimlerden çok memnun. E, bir e, ortak şirketimiz var ama onun dışında e, çok detayda belki birkaç ürün çıksa bile inanın bunların hiçbirisi bizim önümüzü kesme potansiyeline sahip değil. Yani daha e, birkaç ay önce bir ürünle ilgili bir ambargoyla karşılaştık. Hemen o ürünün üç dört ay içinde yenisini yaptık, sistemlerini çalıştırdık. Yani o açıdan bir sorun olacağını sanmıyorum. Ufak tefek çıkması muhtemel sorunları da çok kolay aşacağımızı ve bunların bizi daha güçlendireceğine inanıyorum.
Evet. İsmail Bey.
İhracat meselesine gelince bazı
Peki, çok pardon.
Ben bir soru sorabilir miyim?
ürünlerimizde e, Amerikan menşeli e, e, malzemeler veya sistemler olabilir. Onlarla ilgili ihracat izinlerine takılma durumu var.
Evet.
Ama bu olgun sistemlerin de içindeki bahsettiğimiz bileşenlerin de yerleştirilmesi çalışmamız zaten devam ediyor. Biraz geciktirir ama önümüze engel olmaz.
Evet.